Arkadaşlar herkese merhaba. Kardeşiniz gene konuşuyor. Bugünkü konumuz Türkiye'deki PayPal açma şeyleri. Videonun başında da zaten bunu gördünüz. Yüzlerce video çekiyorlar. Türkiye'den PayPal hesabı nasıl açılır? Yurt dışında para kazan, Türkiye'de PayPal hesabı aç. Ama yorumlara baktığınız zaman kimse PayPal açamıyor arkadaşlar. Açanlar da bir şekilde paket oluyor. Bugün bunlardan konuşacağız. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Video geçmeden önce lütfen kanala abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve alta yorumlara konuyla ilgili fikirlerinizi beyan edin. Yani yazın. Arkadaşlar şimdi şöyle bir konu var. Ben geçmişte bunları da yapmıştım ama şimdi tekrardan baktığım zaman bu konu bayağı bir uzadı. Türkiye'de PayPal hesabı nasıl açılır? PayPal hesabı nedir? Birazcık size bundan bahsedeceğim. Paranı Türkiye'ye getir. İşte Payoneer hesabı, işte sıfır sermaye ile dropshipping nasıl yapılır falandı filandı kıldı yündü arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'de PayPal yasaklı. Yani PayPal kendi sitesinde de Türkiye'deki aktivitesini kapattığını, bunun gerekçesi olarak da Türkiye'yi güvensiz bir bölge olarak gördüğünü, yani biraz daha derine indiğiniz zaman kara para aklamanın, para akışının, bu bet olayları gibi şeylerin bizim ülkemizde çok olduğu için PayPal bunu askıya aldı arkadaşlar ve açmayı da düşünmüyor. Şimdi bazı kanallar var, inanılmaz derecede atıyorlar tutuyorlar. Yok işte farklı bir domainle şurada açın, işte yok VPN'le Amerika'da bir şey alın, hesap alın, kiralayın bilmem ne. Arkadaşlar bu sistemler inanılmaz derecede akıllı sistemler. Yani algoritmayı inanılmaz derecede algılayabilen sistemler. Adamlar bunları kurarken bunları göz önünde bulundurup kuruyorlar. Sizden akıllılar yani. Sakın başka şekilde bir PayPal hesabı açmaya kalkışmayın. Çünkü benim çevremde de oldu, iş yapan arkadaşlarımda da oldu. Paraları piç oluyor gidiyor arkadaşlar. Şimdi PayPal hesabı açmak yurt dışında yaşayanlar için çok basit bir şey arkadaşlar. PayPal'a giriyorsunuz. İşte PayPal D'ye zaten PayPal com.tr çıkmıyor. Direkt Almanya'daysanız hangi ülkedeyseniz o çıkıyor. Arkadaşlar işte normal mail adresinizle girip tabi bunda iki seçenek oluyor. Bir kişisel hesap açabiliyorsunuz. Bir de iş hesabı açabiliyorsunuz. Yani ticari bir hayatınız varsa yurt dışında ya da bulunduğunuz ülkede ona bağlı olarak oradaki hesabınızı PayPal'a aktifleştiriyorsunuz. Bunun için de şimdi bazı kanallar değil, yüzlerce kanal öyle şeyler anlatıyor ki yok işte şu hesap, şuradan bir geçici bir hesap açın, işte bilmem ne alın, işte oraya onu bağlayın, işte yok Payoneer'i bağlayın, Wise ile Zart yapın, Mercury'yi kullanın, işte bilmem ne bilmem ne falan filan. Arkadaşlar PayPal'a üye olduğunuz zaman PayPal sizin oraya bağladığınız hesaba bir para gönderiyor. Ve PayPal'u onaylamanızı istiyor. Bu YouTube'daki şey gibi, mesela YouTube'da para kazanmanız açıldığı zaman diyor ki ben sana bir meblağ gönderiyorum, onu bana beyan et, işte 0.14 atıyorum. Bunu şey yap gibisinden. Şimdi bunu yaptıktan sonra da size gelen ödemeler ya da paralar arkadaşlar belli bir zaman, yaklaşık 28 günle 32 gün arası falan olması lazımdı. Paranızı çekemiyorsunuz arkadaşlar. Yani para geliyor PayPal'a. PayPal hesabınızda bu duruyor ama hesabınıza aktaramıyorsunuz. Size bir kota koyuyor ilk etapta. Siz misiniz, değil misiniz? Sizi bir araştırmaya şey yapıyor. Şimdi o kadar çok videolar görüyorum ki yani yok işte bilmem ne, yok PayPal'la 6 saatte işte 90 bin liralık iş yaptım. İşte dropshipping yaparak PayPal'u dropshippingle daha işte şey yaptım. Arkadaşlar ticarete girdiğiniz zaman ilk önce kendi sezilerinizle başlayacaksınız. Başkalarının ne dediği şeylerle değil. Şimdi bu adam diyor ki işte Türkiye'de PayPal nasıl, Türkiye'de nasıl PayPal açılır? Sen şimdi bu adamın, bu kişinin yanıltmalarıyla sana gösterdiği şeylerle bir adıma başlarsan zaten başta mahvoldun gibi bir şey olur. Anladın mı? Yani hiç girme daha iyi yani. Bakalım daha neler yazmışlar. Şimdi bazı arkadaşları anlıyorum. PayPal hesabı illaki açmak istiyorlar. PayPal hesabı işte yurt dışından ödeme alabilmek için bir şekilde bunu şey yapıyorlar. Etsy'de satıcı olanlar, işte Shopify'da satıcı olanlar, Amazon'daki satıcı olanlar, satış yapanlar. Bunları tamam, çok önemli bir gereksinim. Çünkü burada arkadaşlar insanlar tuvalet kağıdını bile, yani donlarına kadar internetten alıyorlar. Avrupa ve Amerika'da yaşayanlar genelde %80'i bu böyle. Yani evindeki çocuk mamasını bile gitmektense söyleyeyim zaten ertesi gün Amazon Prime'le kapıma gelir ya da herhangi bir yerden. Bu sadece bu platformlarda değil, bütün her yerde inanılmaz derecede kullanılan bir şey bu PayPal. Ama videonun başında da söylediğim gibi Çok bizim ülkemizde güvenli bulunmadığından şey yapmıyor. Velhasıl konuya gelecek olursam arkadaşlar, ticaret yapan arkadaşlar, bunlara güvenip bu insanların size sunmuş olduğu yanlış bilgilere güvenip PayPal hesabı, o abidik kubidik şeylere girmeyin. Ha, arkadaşınız vardır, akrabanız vardır, yurt dışında bir tanıdığınız vardır ya da ufak çaplı bir şirketiniz vardır ya da bir iş şeyiniz vardır. O zaman eyvallah, güvenebileceğiniz. Şimdi bana da çok yazan oluyor. Abi PayPal hesabını verir misin? İşte oraya şey yapayım. Arkadaşlar ben size PayPal hesabımı vereyim ama o PayPal hesabına gelen para vergilendiriliyor. Bizim ülkemizdeki gibi bir sistem değil yurt dışında. Yani sizin her kazancınızın beyan edilmesi gerekiyor. Bu da mesela şöyle söyleyeyim, devlet, Finanzamt ya da işte vergi dairesi sizden bir anda hesap dökümlerinizi isteyebiliyor. Ben veremem, ben getiremem diyemiyorsunuz. Bu kazanç sağladığınız her şey için. Şimdi burası bir Amerika'da değil arkadaşlar. Avrupa geneli, özellikle Almanya için söylüyorum. Ya mesela atıyorum Uber yapmak istiyorsunuz. Uber yapabilmeniz için arkadaşlar Almanya'da idiot testine giriyorsunuz. Yani geri zekalı mısın değil misin testine sokuyorlar seni. Yani burası biraz daha kuralcı ve katı, anladınız mı? Hani dışarıdan çok böyle arkadaşlar buraları böyle çok şey yapıyor. Tamam, çok güzel, eyvallah, ben de çok seviyorum ama öyle dışarıda anlatıldığı gibi size yok çöpten para buluyorum, yok işte zarttan şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bunların hiçbiri arkadaşlar gerçeği yansıtmıyor. Para yapılan her şey, bakın bu sosyal medya bile, para yapılan her şey, reklamasyonlar bile beyan edilmek zorunda. Yoksa başınıza çok büyük işler açarsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu da böyle bir dipnot olsun bu PayPal'la ilgili. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok böyle atraksiyona girmeyin arkadaşlar. Güvendiğiniz insanlarla bu para akışını sağlayın. Bunu söylediğiniz kişilerin de vergi ödeyeceğini şey yapmayı unutmayın. Siz bir ürünü mesela 100 liraya sattınız. Size PayPal'a geldi. Ürün maliyeti 20 lira, 80 lira kaldı diye düşünmeyin. Neden? Çünkü PayPal'a aktardığınız arkadaşınız onu bankasına aktardığı zaman, ha bir de şöyle bir şey var, privattır. Kişisel bir kontosunu bağlamıştır. Beyan etmiyordur. Beyan etmez etmez ama daha sonra bir 10 sene sonra, 5 sene sonra size geriye dönük hesaplarınız incelendiği zaman o arkadaşınızın büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Arkadaşınız yaşayabilir. Bize giren çıkan olmaz dersiniz Türkiye'de. Ama bunları göz önünde bulundurun diyorum ben. Bu konuyu böyle bir şey yapayım dedim. Şimdi öyle YouTube'da gezerken çok bayağı bir karşıma çıktı. Ondan size böyle bir video yapayım dedim. Ya bunları çok arkadaşlar Ya yurt dışında PayPal hesabı nasıl açılır? PayPal bakın Türkiye'de PayPal hesabı açtım. Kullanıyorum. Bakın PayPal hesabı neden kapatılıyor? Bakın birisi yapmış, tamam. Arkadaşlar bunları çok büyük takip ediyorlar. Bakın TR eBay, internetten para kazanmak. Ya bunlar tamam, sizler bir şeylere başlayın eyvallah ama <laughs> bunlar öyle kolay şeyler değil arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bay bay.